Adıyaman Milletvekili Mustafa Alkayış.
Değerli milletvekilleri, Adıyaman'ımızda deprem yaralarını sarmaya devam ediyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından 600 çiftçimize 30 milyon makine ve alet desteği, Çelikhan ilçemizde 6700 ceviz fidesi, Tut ilçemizde 7000 adet incir fidesi, 4 milyon değerinde kavun ve karpuz fidesi, 233 çiftçimize 16.700 kilogram yem bitkisi tohumu dağıtıldı. GAP Kalkınma İdaresi tarafından 50 milyon değerinde 70 üreticiye 70 adet sera kurulumu yapıldı. Arıcılarımıza 2200 adet arı kovanı dağıtıldı. Bugün de 1200 çiftçimize 488 ton nohut tohumu ve 78 ton mercimek tohumunu dağıtıyoruz. Böylece çiftçimize toplam bedeli 120 milyon değerinde nakdi malzeme desteği sağlanmış oldu. Adıyamanlı çiftçilerimize hayırlı olsun diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.